Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mommy Long Legs oynuyoruz. Yani Mommy Long Legs değişik Mommy Long Legs oynuyoruz. Yani şimdi başlıyor oyunumuz böyle Mommy Long Legs'in şu önde olan. Şimdi Squid Game'deyiz. Mommy Long Legs. Oo. Ben durayım şurada hemen. Koş. Lütfen vurma. Yes, kazandı arkadaşlar. Vurmadı. Böyle ararım. Paramızı şimdiki yarışımıza gidelim. Oo, Mommy Long Legs şimdi ne var? Bu bu herkes. İttirmeyin beni. Ya ittiriyorlar. Tamam ben. Evet. Burada. Yes. Burada. O düşmem. Düşmem düşürürüm. Düşmem düşürürüm ben. Bak bak bak. Koş koş. Bak beni ittiriyor. Oo, yarış bitti. Arkadaşlar kazanmışız. Yuppi. Şimdi ana. İp çekmece. Oha, bu ne? Yaratık nereye geliyor? Şimdi yaratık burada biz de ipten çekeceğiz. Hadi bizi koru. Hadi. O daha çok iyi gidiyor. Daha çok bir şey. Hayır. Hayır ya. Bir daha oynayacağım. Arkadaşım bana ne? Bir oynayacağım. Hile var. O biraz bir çektiğim zaman yiyecek dedim sana. Yine mi Nasıl oluyor bu iş arkadaşım? Ya bir de ben olayım. Çekerim. Bak yine orada bekliyor. Tamam. Aaaa, aaaa, dokun dokun dokun.
Hadi, hadi, hadi. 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 İşte bu kadar. Biz kazandık. Yiyin onları gel. Aferin sana, yiyin onları. <laughs> Yuppi, ben kazandım. Arkadaşlar çok zorlandık ama biz kazandık. Şimdi ikinci oyununda geçersek bu ne? O. Ana. Onlar saklanacak, ben vuracağım. Çok eğlenceli. Gelin buraya. Tamam, tek seferde öldürmüş olabilir belki. Ama bu sefer tek seferde öldürtmeyeceğim. Gelin buraya. Gel sen. Seni ben niye öldüremiyorum? E ben sizi niye öldüremiyorum? E ben bunları niye öldüremiyorum? Bir şey soracağım da ben bunları niye öldüremiyorum? Benim de bu topu bulmam lazım. Onunla öldüremiyorum, kırmam lazım. Hey sen nöbetçi, bana yardım etsene. Allah'ım yarabbim, yardım etmiyorlar. Yani ben orada masum gibi o dakikalarda bekleyecek miyim bunlardan kaçıp? Peki bunu deneyelim bir. Ama Mami Roblox hiç kaçar mı? Arkadaşlar Mami Roblox hiç kaçar mı? Saklanayım şuraya gelmeyin üstüne. Asker beni saklayacak bir yer bul. Artık ben saklanayım. Tamam, bu dakika bitene kadar saklanmam lazım. Bak vuramadı. <laughs> Kaç. Kaç kaç. Ay Mami Roblox kaç. Ay ay kaç kaç. Ay sıfır yedi sıfır altı sıfır beş sıfır dört sıfır üç sıfır iki sıfır bir sıfır. Ve kazandım. Ben anladım işi. Demek o dakika kadar onlardan kaçmam gerekiyor. Aa, çok güzel. Bunu yapıp sonra parkur yapıyorum. Şimdi bunlardan birini seçmem. Ben de seçeceğim. Bunu seçeyim. Neymiş? Üçgenmiş. Tamam.
Aralarını keser. Eğer aralarını şöyle kesersen çok iyi olacak. Aralarını kes. Aralarını, aralarını, aralarını kes. Aralarını kes. Oldu. Harika harika. Şimdi devam ediyoruz. Hangi yarışa gidiyoruz? Yarış ne ya? Ana parkur yapacağız. Oğlum buradan buraya. Buradan yana. Buradan buraya diyoruz. Buradan bu buraya giderken buraya. Buradan bu buraya. Görürsen burada diken kalmış görmemişim. Yana geçti yani. Allah. Yani bir şey mi vardı orada? Allah Allah, orada bir şey mi vardı? Ya Rabbim, orada bir şey mi vardı ki? Ne? Aşağı. Ya ne var? Ya ne var orada ya? Anlamadım ne var orada? Herkes bekle. Biri oraya geçerken izleyeceğim. Biri oraya geçerken izleyeceğim. Biri oraya geçerken izleyeceğim. Yemin ederim biri orayı geçerken izleyeceğim. Hı hı. Tamam. Anladım. Anladım işi arkadaşlar. Bunlar ortadan gidiyorlar. Bir şey yapmıyor. Hiç geçmeden gidiyorlar. Altlarda şeyler varmış. Bak. Bak. Altlarda bir de bu yaratıklar duruyor ya. Ben niye kendi kendimi kontrol edemiyorum? Bekle bekle. Yarış tekrardan başlasın. Benim kontrolüm gitti. Yarış tekrardan başlasın. Benim kontrolüm gitti. Sonra tamam. Bir daha başlıyor yarış. He.
Bu sefer kontrolüm gitmeyecek. Yemin ediyorum bu sefer kontrolüm gitmeyecek. O niye kontrolüm gidiyor? Neyse boğur atlayacağız buradan. Buradan bu buraya gelirken çıkacağız. Bu burada olacağız. Buradan yok kaymadım. Yok, sonra buradan buraya. Yandayken koşacağız. Ha, anladım. Arkadaşlar bunlar zıpladıklarında bu bir, bir beyaz şeyler yapıyorlar ya, ben onları yakalanıyormuşum. Görmemiştim. Beyaz şeyler de yakıyorlar ya, biz onlara yakalanıyormuşuz. Tam boğura atarsın. Hadi hoşça kal. Şu an dengemi hiç kaybetmedim. Benim dengemi hiç kaybetmedim. Doğru yere geldik. Burada aklım herhalde. Hadi. Ama ya. Niye yenemiyorum? Orada bayağı hız kullanmam gerekiyor. Onu ana yine geçeceğim. Tabii yani. Çekip. Niye bu on saat burada çekiyorum on dakika bile biri. Şuradan boğur atlayacağım. Bu buraya gelirken boğura geçeceğim. Ana! Ana nasıl olabilir? Parkur için parkur kollarımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi parkur kollarında için çok iyiyimdir. Bak. Geç. Oh geçtim. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar kaç kişi ölmüş be orada. Ama dur ya, ben nereye çarptım orada? Ha, yanınıza çarpma. Arkadaşlar burada çok şey var. Bakayım.
Mami. Yok resmi geçeceğim ama. Gerçekten Mami Rogues'i geçeceğim. Bak o oradan geçtiğinde geçeceğim. Sen geç. Para. Geçtim. Ne yapıyorum ben be? Dur şu küçük yerde bir numara var. O beni öldürdü. O beni öldürdü. Bu şey bayağı bir dikkat gerektiriyormuş. Ben hiç fark etmemiştim. Şimdi buradan buraya oradan geçtim. Ya ama yeter. Oynamam bak. Oynamam arkadaşım. Oynamam. Oynamam. Oynamam arkadaşım. Oynamam. Nasıl geçiyor bunlar bunu arkadaşlar dondurup geçeceğim. Vallahi billahi dondurup geçeceğim. Arkadaşlar zor zor orayı bitirdim ve şimdi yeni şeye geldik. Bakalım bu nasıl bir şey? O bunda nerelerden kaçacağız? Oha bunlar ne? Ya ama ya. Tamam bir daha dinliyorum. Abi affedersiniz. Arkadaşlar çok affedersiniz. Az önce ben yanlış yapmayı unutmuşum. Bir daha olmayacak, söz veriyorum arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyorum. Bunun karşısında şu anda yeneceğim bu yarışı. Bunun karşısında. Hayır. Ama ya niye düştük ki oraya? Ama hayır açmış ya o kadar. Neyse. Geç. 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 Oo, bunlar beni izliyor. Bunlar ben nereye gidersem oraya gidiyor. Bekle. Yapabilirim. Geç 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 geç. O o o o. Sen sadece bombanın geldiği yere bakacağım oradan. Sonra o yere sonra bu yerlere geliyormuş kaç. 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 Bu yerlere geliyormuş kaç.
Diğerleri geliyormuş kaç. Diğerleri geliyormuş kaç. Diğerleri geliyormuş kaç. Geliyormuş kaç. Ama yeter, o kadar oyunu kasamam. Bu kadar nasıl kasayım arkadaşım? Allah, o kadar nasıl kasayım? Şu anda bu yerlerde duracağım. Duracağım ki patlama olmasın. Nerede daha çok patlama yoktu. Ya niye? Ama da bu hep beni izliyor. Başka yerlere açıyor. Bu hep beni izliyor. Başka yerlere açmasın arkadaşım. Bakın az önce de benim olduğum yere attı. Bakın hep benim olduğum yere atıyor, benim düşmanım. Bayağı da başka yerde yere atsın. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi yarış kazanacağım. Oo gel gel. Oo gel. Açtım şimdi. Yeter artık o kadar küçük yani. Geçtiğim zaman bir götürmem lazım. Ay bana yardımcı ol. Yeter ama niye? Döndür baştan arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan yendim. Yeni yarışımıza gidiyoruz. Bakın bu yeni yarışımız ne? Stadium. To. Hadi bakalım. Başla. Bu. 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 İşte bu kadar basit. He. Gösterdi ama arkadaşlar yani. Gösterdi. Bu ne? Nasıl bir yarış? Um, onu göstereyim şimdi. Böyle. Böyle yes. Senin de yeri sileyim, gel buraya. Ya ben niye senin yeri silemiyorum? Bak bir de bana göz kaldı ya Allah'ım yarabbim. Gel buraya. At sen. At. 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 O beni öldürdü. <laughs> Yok bu arada şey arkadaşlar. O beni öldürdü.
Ne arıyorum? Ha tamam, bu geliyormuş. Hmm, gel buraya, gel gel gel, seni keseceğim, gel buraya gel, seni keseceğim, gel buraya gel. Ya ikimiz birlikte öldük, tamam. Bir daha bu oyunu P P yapmayacağım. Kaçacağım. En son kalan kişiyle dövüşeceğim. Bana da ama arkadaşlar ben şimdi kızlarla eğleneceğim. Onlar beni alkışlıyor sonuçta. Neredeydi o kız? Gideyim yanlarına. Geliyorum kızlarım. Geliyorum mami. Mami. Mami bak, mami ayıp oluyor mami. Bak mami, geliyorum yanına. On kaldı. Ana on kalmışız. Evet, peki ikimiz kalmamışız. Bir şeyler varsa. Ben şimdi ben ne yapayım? Ben korkuyorum. Ana nasıl yaptılar bunu? Ana ben ölünce herkes bol yaptı. Bunu da dondurup geçiyoruz. Arkadaşlar iki kişi öldürdüm ama sonra kendim de öldüm. Ama nasıl öldüreceğimi öğrenmiş oldum. Şimdi öldürüyor. <laughs> Gelin buraya. Böyle bıçak fırlatırım. Bak. Ben sana bıçak fırlatırım. Oğlum. Gelme üstüme. Ha, bu kadar basit. Tamam bekle, ben bu videomu geçeyim daha iyi. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bugün ikinci sezona geçebilmişiz. Yani ikinci sezona geçtiğimiz için tüm oyunları bitirmişiz. İstediğiniz oyunu oynayabilirsiniz diyor. O yüzden arkadaşlar bu devamı için de para gerekiyormuş. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bye.